Hangisi? Beş şimdi siz listeye yaz diye.
Yani yazarlar yazsınlar ya.
Maskelerinizi takın arkadaşlar. Tanıyorum.
Sizi bulamam büyük.
Babana bizi siz de çekin.
Evet, toplanmamızın amacını açıklayabilirsiniz.
Şimdi biz bu karar almadan önceki bu Ozgida ile başlangıcımızın detayı neydi bize? İlk 2006-2007 arasında o dönemin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Çaykur işçisinin yarısına kadro verdiği zaman aynen şu kelimeyi söylemişti. Allah'ın izniyle geri kalan kadroyu da bu Çaykur işçisine biz vereceğiz. Bu arada Tek Gıda İş Sendikası ile olan münasebetlerden dolayı Ozgida Çaykur'a geldi şey olmaya, talip oldu. Ne dedi o dönemlerde? Notere çıkarken şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın bu açıklamasından kuvvet alarak dedi ki her notere çıkardığına kadro dağıtıyordu. Ben size kadro vereceğim. İktidar bizden yana, o bizden yana, herkes bizden yana. Ama geldi. Bu arada şeyler oldu. Mahkeme süreçleri oldu, şu oldu, bu oldu. 2009-2013 arası bizim iki tane sözleşmemiz yapılmadı. Bu insanlar mağdur oldu. Hepimiz mağdur olduk. 2013'teki yapılan sözleşmede Ozgida verdiği sözleri unutup aynen şöyle dedi. Dedi ki bu sözleşmeyi biz acilen yaptık. Tek Gıda'nın hazırlamış olduğu metne imza atmak zorunda kaldık. Ve ispatı bu Aşıklar Çay Fabrikası'nın kademe odasıdır. 50 kişinin önünde bu sözü, 50 kişinin önünde o dönemin Ozgida yöneticileri Tevfik Hançeroğlu, Sultan, bunları bu işçilere kadro sözü verdiklerini yine dediler. Dediler ki bu sözleşme olmadı. İkinci sözleşmede biz bu kadroyu sözleşmeye koyacağız dediler. Ama 2013-2021 biz kadroyu bırak, biz bütün haklarımızdan yoksun olduk. Bütün haklarımız Ozgida ile beraber kaybolmaya başladı. Şimdi bak, Ozgida'nın 2013 yıllar arasında yapılan sözleşme hakkımızı istiyoruz diyoruz, vermiyor bunu. Bunu zaten masaya hiç getirmiyor. İkramiyemizden bir saat ücretimizden vergi kesiliyor. Bir maaşımızdan vergi kesiliyor. Artı bir de ikramiye alırken vergi kesiliyor. Bunları istemiyoruz biz. Mevsimlik işçilerin 6 günlük izni var. Bizim izin. Bir arkadaşlara sorar mısın? Kaç kişi izin kullanmış?
Sorabilirsiniz.
Kullanan yok.
Kaç kişi izin kullanmış? Biz izin kullanmak için ya ölümümüz olacak ya hastamız olacak. Yani biz insan değil, biz burada çalışıyoruz. Kat kanaat. İçeride işçi yok, dışarıda işçi yok, alım yerinde işçi yok. Çalışıyoruz. Biz köydeki vatandaş mağdur olmasın diye çalışıyoruz, didiniyoruz ama 6 günlük izni bile bize şey görüyor, çok görüyorlar. Bunu şey yapması. Bize kadro demiştiler, sonra 9 ay 29 gün bütün kamu kurumlarında 9 ay 29 gün uygulanırken Çaykur neden bunun dışındadır?
Çaykur uygulamıyor bunu, değil mi?
Bunu Çaykur uygulamıyor. Ay şimdi bak, bizim kademede çalışan arkadaşlarımız var. Alım yerinde eksperlerimiz var.
Herkes Evet.
Yarın cuma mı?
Yarın çıkıyorlar.
Yarın dokun başları 180'de oldu, mecburiyetten çıkacaklar.
Çıkışları yapıyor.
Peki sendika bu 9 ay çalıştıracağı sözü vermiş miydi?
Hiç. Çok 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 ne diyorum?
Sendika kadro sözü vermişti bize zaten.
2008'den bu yana Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu Çaykur işçisine vermiş olduğu kadro ve vermiş olduğu söz neydi? Allah'ın izniyle geri kalan arkadaşların kadrosunu da ben vereceğim dedi. Bunun üzerine Ozgida dedi ki ben bu kadroyu dedi ikinci sözleşmeye koyacağım dedi. Şu var, bizim 180 gün dahi şeyde yok, sözleşmede yok. Şimdi bizi istese idare şu anda bizi bugün işten çıkarabilir. Sözleşmede yok. Ben eskiden 120 gün çalışıyordum ama ben biliyordum ki ben 120 gün Çaykur'a girdim mi 120 gün sonunda çıkacağım.
Tehdit ediyorlar.
Ondan sonrası idarenin elindedir. Ama şimdi 180 garanti değil.
Evet.
Şimdi yarın sözleşme yapacak Ozgida.
Temmuz ayına yapacak olduğu sözleşmeyi daha yarın.
Bak ayın birinde sözleşme başlamış. Arkadaşlar çıkıyor. Herkes çıkıyor. Alım yerlerin yarısı boşalıyor. Kademenin yarısı boşalıyor. Hala ne maaşını biliyor, ne saat ücretini biliyor, ne bir şey biliyor. Yarın gidecek.
Kaç yılın sözleşmesi bu? Kaçıncı yılın
O 2013'ten bu yana işte.
2021'in sözleşmesi bu. Temmuz ayında.
2020, 2021'in, 2022'nin sözleşmesi. 2021, 2022.
sözleşmesi?
Evet.
Şu an eski maaş mı alıyor
Şimdi
Evet.
işçiler?
tabii. Bu
Temmuz'un birinde imzalanması gereken sözleşme henüz daha da imzalanmamış şu anda.
Kampanya bitiyor.
Kampanya bitmek üzere. Arkadaşlarımız işe erken başlayanlar şu anda çıkışıyorlar yani. Daha şu an saat
Yani çay kampanyası başlamış, bitiyor. Hala sizin sözleşmeniz gerçekleşmedi.
sözleşmemiz aynen
Normalde birinci ayın birinde sözleşmeye oturulmuş.
7. ayın.
Hala bugün Sözleşme olmamış.
9. ayın 9'u sözleşme gerçekleşmemişti.
Sözleşme gerçekleşmemiştir.
Yani birinci ayın biri derken 2021 yılının birinci ayında mı
2021, evet.
Aynen öyle.
normalde yapılması gerekiyordu?
Evet.
Başlayan bu görüşmelerin sonuçları.
Aynen öyle.
Evet. Peki şimdi ne diyorsunuz bu yaşanan bu sıkıntılar sonrası Öz Gıda İş Sendikası üyesisiniz hepiniz herhalde. Değil mi?
Ben değilim.
Yani olana bu arkadaşların hepsi.
Olan arkadaşlar var.
Çoğunluk, evet, Ozgi'den.
Biz şunu diyoruz. Bu 10 sene bize gösterdi ki, hatta 12 sene bize gösterdi ki bu Ozgıda bizim hakkımızı bize teslim etmiyor. Ozgıda göreve gelirken burada herkes aidat ödüyor. Benden 240 lira aidat kesmiş. Aidat. Dedi ki biz dedi görevi alırsak
Yarım
aylık aidatın diyelim ki
yarısını.
Günlük yemeğinin netin yarısı.
net. Şimdi bruttan alıyor. Şimdi ben maaşımı netten alıyorum. Bruttan kesiliyor, netten alıyor. Ozgıda bruttan alıyor. Hiç kesintisiz alıyor. Hiç elini sabunlu sıcak sudan soğuk suya sokmuyor. Bruttan alıyor. 240 lira. Bu az para değil. Şimdi bize dedi ki, bütün arkadaşlara dedi ki, ben dedi bu görevi alırsam, bana verirseniz, ben dedi aidatımı dedi, maaşınızın netinden, yevmiyenin netinden yarısını alacağım dedi. Ama brutun da brutunun üzerine çıktı bu.
Evet. Peki şimdi bu Öz Gıda İş Sendikası üyesi işçilere soralım. Bu durumda siz bu sendikayla üyeliğiniz devam ediyor mu? Bir tepkiniz var mı bu sendikaya yönelik?
Şu an devam ediyor. Sözleşmeyi bekliyoruz. Bir aşağı yukarı yaklaşık olarak burada 300 kişi çalışıyor alım yerleri personeliyle beraber. İstif etmeyi düşünüyoruz. Başka çare bırakmadılar bize. Bir de üreticilere de bir şey de söyleyebilir miyim buradan? Şimdi yöresel medyada izliyoruz. Diyor ki işte Çaykur tarihinin en yüksek çayını aldı. Vardiyalar 10 kişi çay içiyoruz içeride biz. Bazen 8 kişiye düştüğümüzde oluyor. Ama bir bakıyorsun yorum yazıyorlar altına, Çaykur işçisi yatıyor. Sendikacılar buna çok tepkisiz kalıyorlar. Hiç duyarlı göstermiyorlar. Şu arkadaş sadece bu tişörtü almıştır. Hepimiz.
Sadece Özgü'den şu yazısı var şu an bizde.
Sadece bir tişört şu yazı var. Başka hiçbir fonksiyonu yok.
Başka bir şey yok.
Bir de
Sadece şu. Bugün giyme amacımız da bu.
Senelik verdi bu, başka bir şey yok.
başka herhangi bir şeyimiz yok.
Bunu vereli 4 sene
Bir artısı yok, bir
Maaşlarımızdan
oldu ya.
artısı yok bize yani.
her maaştan bir yövmiye kesiliyor bizim.
Sadece şu var. Yazısı şu var. Onun için giydi. Başka sendikanın bize bir şey yok. Mesela bizim kalifiyelerimizi iptal ettiler.
Bak en önemlisi.
2015 girişliyiz.
En önemlisi unuttuk.
O 2015'te olanlar kalifiye aldı. Ben aşçıyım ve kalifiye alamıyorum. Yani imalattaki adamı mı verip aşçılık edeceksin? Ben 25 sene mi vermişim?
Hem de kademedeki arkadaşlarında, mutfaktaki arkadaşlarında aynı sıkıntısı var. Şimdi diyor ki, o ki benim diyor vasfım
Yok.
Yok.
imalattakiyle aynıdır. O zaman diyor ben de seni alırım bir süpürgelime, sorumluluk taşımam.
Ya örneğin ben aşçıyım.
Ben süpürgemi bilirim diyor.
Yani kalifiyem olmadıktan sonra ben aşçılık yapmamın bir anlamı yok. İmalatta süpürgecilik ederim aynıdır.
Yani genel olarak bu sendikanız, üye olduğunuz sendikanız sizin en haklı taleplerinize sahip
Üzerime yük alma.
Hiçbirini yerine getirmiyor.
çıkmıyor.
Yok, yok, yok.
Doğru mu? Bunu anlıyorum ben.
İşçiye sahip çıkmıyor.
Şunu söyleyeyim.
Parayı alıyor.
Bak siz buradan fikir üretebilirsiniz. Biz kaç senedir bu Covid yaşıyoruz? 2 senedir. Bütün fabrikalarda aşağı yukarı Covid getiren arkadaşlarımız oldu. Burada da getiren oldu. Allah aşkına bir söyleyin. Yüz yüze görüşmeyi bırakın. Nasılsın demeyi bırakın. Birine bir telefon açıp da hiç hal hatır durumunuz nedir diye sordular mı?
Normal.
Sormadılar. Soracaklar da yok.
Kesinlikle.
Evet. Başka bir tepkisini dile getirmek isteyen var mı sizlerden?
Arkadaşlar konuşuyor yanlarından değil.
Bunlar doğru, bunlara doğru. Bunlar yanlış değil.
Yani sendika ile ilgili bu durumda istifa mı edeceksiniz?
Sendika söz verdikleri şeyleri hiçbirini yapmadı. Daha görmedik ben. Daha 2017'de girdim ben bu fabrikaya. 2017'den beri hiç gördüğüm bir şey yok.
Evet.
Yani adamlar gelip işçiyle bile bir şey paylaşmıyorlar.
Benim buradan Çaykur arkadaşlarına söyleyeceğim tek şey şudur.
İstifa edin.
Herkese bu Ozgida bizim hakkımızı savunamaz. Biz el birliğiyle, bu sadece aşıkların ya da şeyin derdi sıkıntısı değil, bizim değil. Bu bütün Çaykur'daki arkadaşların sıkıntısıdır, derdidir. Biz de insan gibi yaşamak istiyoruz. Benim 3 tane öğrencim var. 3 tane. Ben daha da maaşımı bilmiyorum. Üniversitede okuyan 3 tane öğrencim var. Daha da maaşını bilmiyorum. Benim bütün arkadaşlara bu sendikadan bir an önce istifa etmemizdir. Tek çıkar yolu budur.
Bazı fabrikalarda personel müdürleri işçi arkadaşları tehdit ediyormuşlar. İşte ayrılmayın, kaybınız olur gibilerinden. Dayanışmaya geçmek istiyorum.
Dayanışma aidatı almıyormuşlar.
Dayanışmanın bir makbuzu var, onu doldurmamız gerekiyor. Onu bile vermiyorlar. Bütün Çaykur'daki arkadaşlara biz bunu da temin edeceğiz inşallah, dayanışmayı. Herkes istifasını versin. Bunların bize zarardan başka hiçbir şey olmamış. Ben 2007'de girdim buraya. 2008'de Öz Gıda İş Sendikası örgütlenmeye geldi burada. Kadro sözü verdiler. İyileştirme yapacağız dediler. Hiçbir sözlerini tutmadılar. Şu an yeni giren
Kaç kişi var burada istifa edecek olan Özgıda'dan üye? Kaç üyesi var burada?
%60'a, %70'e yakın istifa ederler diye tahmin ediyoruz.
Burada zaten 15 kişiye yakın istifa ettim.
Sözleşme beklendi.
15 mücadeleye devam edeceğiz. Biz kimseden de korkmuyoruz. Allah
Sözleşmeden sonra zaten istifalar belli olacak. Yani daha iyi net görecekler.
Ya örneği var. Bayramda bile maaş vermediler işçiye. 1 milyar, 1,5 lira ikramiye verdi. Adam onunla kurban kesti. Çoluk çocuğuna bir şey alamadı. Evet. Parasız kaldı. Birbirinden 100, 200, 300 almalı iş çevirdi. Yani işçiyi rezil ettiler. Şu an Ozgi'den sadece bu var. Başka hiçbir şey işçi için yok. Sadece bu ablemi var.
verdiği hiçbir şey yok. Hiç bıraklarımız yok. Hiç.
Adamlar 2 senedir buraya gelip işçiyi dinledikleri yok ya.
İkramiyelerden de
2 senedir bir tane temsilci bir şey gelip bir işçi dinlediği yok. Sendika ne iş yapıyor? Birinin hastasına gitmez, düğününe gitmez, cenazesine gitmez. Olmasın.
Olmanın bir anlamı yok. Parasını kestirsin, sendikasız olalım.
Peki hangi kurumda ikramiyeden kesinti varmış?
Aleykümselam.
Vergi kesintisi.
Ya bu şeyden geldi. Bu ikramiye kesintisi yoktu.
Hangi kurumda varmış? İkramiye kesintisi.
Bu dönemde başladı. Bunların döneminde başladı.
İkramiye kesintisi hangi kurumda?
İkramiyeden biz hayatta şey kesmezdik. Vergi kesildiğini bilmezdik ama bunlar geldi kuruma, iyi edeceğiz derken her şeyi mahvettiler.
Vergi kesilmeye başladı.
İkramiyeden de vergi kesildi, oradan da vergi kesildi. Her şeyden kesiliyor artık.
Adı üzerine ikramiye veriyor, ikram veriyor, ikramdan vergi kesiyor.
Bak, İkramiye benim saat ücretimden kesiliyor. Benim çalıştığım o günkü yevmiyemden kesintisini kesiyor, bitiyor.
Kesiyor, bir kesiyor, evet, bir de
Onu zaten kesiyorsun. Sen benim maaşımdan kesiyorsun. İkramiyemden kesiyorsun. Olmadı 12. ayda bir daha kesiyorsun. Sağlık sigortasına para kesiyorsun.
İşsizliği kesiyorsun.
İşsizliğe kesiyorsun. İşsizlik sigortası alamıyoruz.
Çok dert.
O işi de bırakacağım.
Tamam.
Tek başına mecbur kalacak.